Tüp bebek tedavisinde yumurta donörü ne zaman kullanmalıyız, kimlere kullanmalıyız? Öncelikle aslında yumurta donörü kullanmak da bir tüp bebek tedavisidir. Fakat kadının kendi yumurtaları değil, bir bağışçı yumurtasıyla eşinin spermleri döllenerek embriyo aşamasına getirilip anne rahmine konulması işlemidir. Burada bizim için önemli grup ilerleyen kadın yaşının olması. Mesela 45 yaş ve üzerinde biz yumurta donörünün kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü kadının kendi sağlıklı yumurtasının çok çok azalmış olduğunu bildiğimizden bu güzel bir seçenek oluyor. Erken menopoza girmiş kadınlarda da bunu öneriyoruz. Veyahut da çok aşırı denemesi olmuş veyahut da kötü yumurta kalitesi olan, kötü embriyo gelişim öyküsü olan hastalarda veyahut da genetik bazı problemleri olan kadınlarda yumurta donasyonu çok yüz güldüren bir tedavidir. %80'lerde bir başarı oranına sahip bir tedavi yöntemimizdir.